Bugün İkizler burçları için iletişim ve sosyal etkileşim açısından oldukça verimli bir gün. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, yeni fikirler edinmenize ve ilham almanıza olanak tanıyabilir. Kendinizi ifade etmenin yollarını ararken düşüncelerinizi açıkça dile getirmekten çekinmeyin. Kariyer alanında ise dikkatinizi toplamakta zorlanabilirsiniz. İş yerinizdeki bazı belirsizlikler planlarınızı yapmanızı engelleyebilir. Ancak esnek kalmayı başarır ve alternatif çözümler üretebilirseniz bu durumdan olumlu bir şekilde çıkabilirsiniz. Aşk hayatınızda sürprizler söz konusu olabilir. Beklenmedik bir karşılaşma ilişkinizi renklendirebilir veya yalnızsanız kalp çalacak birisiyle tanışma fırsatınız olabilir. Hislerinizi dinleyin ve açık olmaktan çekinmeyin. Sağlığınıza özen göstermek önem taşıyor. Harekete geçmek ve fiziksel aktivitelere yönelmek hem bedensel sağlığınıza hem de ruh halinize iyi gelecektir. Yürüyüş yapmak veya yoga gibi sakinleştirici aktivitelerle günü değerlendirebilirsiniz.